Sorunu bilmek çözümün yarısı. Ve ben geldiğimden beri, bu işe adaylığımı koyduğumdan beri dinliyorum, gözlemliyorum. Herkesin elini sıkmaya çalışıyorum. Herkesi anlamaya, herkesi dinlemeye çalışıyorum ve biraz sonra onlara da gireriz ama tespitlerim bu yönde. Şampiyon olmak için gerçek anlamda birlik beraberliğe de ihtiyaç var. Biraz önce söylediğim bu ruha ihtiyaç var. Biz biraz ruhu kaybettik. Fenerbahçeliler, biz başta biz kendimiz ne kadar güçlü olduğumuzu unuttuk. Dış etkenler var, yok diyemeyiz. Ama bu işi sadece dış etkenlere bağlamak bu yanlış. Biraz önce bahsettiğim bahanelere, mazeretlere sığınıyorsun. Bahane üreten insan zayıf insandır ve mücadele edemezsin. Sen sürekli dış etken, dış etken dersen bu gelen hocanı da etkiler, geleni de etkiler. Aa demek ki buymuş diye hakemi bile etkiler. Yani o yüzden bir kere bir, evet orada bir sıkıntı var ama o kadar da değil. Benfica maçında dış etken var mıydı? Yoktu. Sadece iç etkene bağlamak da yönetime haksızlık. Yönetim geçen sene az kalsın şampiyon oluyordu. İki tane lüzumsuz beraberlik. Siz daha biri Kayseri'ydi galiba, Tabii. Biri Sivas mıydı? Yani e, biz şampiyon oluyorduk. Dolayısıyla sadece iç etken de değil. O yüzden bir kısır döngü içindeyiz. Bunları aşmamız lazım. Bunları aşmanın yolu bir, bahaneleri bir kere bırakacağız. Biraz önce söyledim, hep de söyleyeceğim. Tekmeye kafayla giren bir takım oluşturmak ve Kadıköy ruhu ve bir gerçek anlamda birlik beraberlik. Ona da biraz sonra gireriz. Yani herkes birlik beraberlik diyor da ama bunların çoğunda millet samimi değil.
Evet, laf
Ve sporcuyum. Ben günde dört saat antrenman yaptım senelerce. Eksi on bir derecede bisikletimle millet arabasıyla giderken antrenmana gittim. Sporun ruhunu, sporcuyu bilirim ben. Mücadeleyi bilirim. Ama bunları yapmak için sen istediğin kadar iyi ol. Bireysel sporda olsun, takım olarak eğer birey, kendin adına başarılı olsan da bireysel olarak beraberlik yoksa olamazsın. Ve bu sadece futbolcu için değil, bu sadece teknik direktör için değil, camia için geçerli. Bizde bölünmüşlük var. Bunu kaldırmak zorundayız. Başka türlü şampiyon olamayız. Fenerbahçe'nin üç yüz milyon dolar geliri var. dört milyon her ay açık var. E biz kasa kolaylığıyla geliyoruz. Ali Bey borçsuz bırakacağım diyor. Şey, borçlar e, kapatacağım evet. Bankalar Birliği'nde. Ben de geri kalan borçları kapatacağım. Hangi başkan bugüne kadar dedi ki bir buçuk sene sonra gidiyorum diyor. Ben kendimi de feda ediyorum Fenerbahçe'nin önü açılsın diye. Hangi başkan gelecek başkanlar diye bir proje yaptı? Biz geleceği de düşünüyoruz. Buraya gelip çivilik çakmak için gelmiyorum ben. Fenerbahçe'ye faydam olsun diye geliyorum. Hayatımda hangi işe girdiysem fark yaratmak için girdim. Bunda da fark yaratmak için giriyorum. Bak kaç tane söz verdim. Ali Bey adaysa ben aday olmayacağım dedim, sözümü tuttum. O süreçte dedim ki bir daha, bir daha şartsız şurtsuz nerede seçim varsa adayım dedim, onu da tuttum.
Çıktınız, aday oldunuz.
Ve başarısız olursam da bırakacağım diyorum, onu da tutacağım. Öyle bir algı yaratmaya çalışıyor. Bunun da nereden çıktığını biliyoruz. Esasında bu para para Ali Bey para para. Evet. Ali Bey'e de büyük saygısızlık, biliyor musun?
Kesinlikle.
Yani Ali Bey sanki paradan ibaret başka hiçbir şey yapamamış gibi. Ali Bey'e saygısızlık yapıyorlar. Bir de bunu yapan bu yarım akıllar Fenerbahçe'nin bir dünya kulübü olduğunu unutuyorlar. Her şeyi paraya bağlıyorlar. İyi, yarın öbür gün başkan ben gidiyorum diyeceğim, ne yap? Kepenk mi kapa şey yapacağız? Ya Fenerbahçe bir dünya kulübü ya, bunun kaynak yaratma sorunu yok. Fenerbahçe'nin artık şampiyon olma ihtiyacı var. Çok güzel projeler projeler onlar yapılsın ama birinci önceliğimiz onlar değil. Bugüne kadar hiçbir zaman Fenerbahçe'nin kaynak sorunu olmadı. Ama bundan sonra olmaz diyemeyiz. Önce bir kere Conte bize randevu vermek istemedi dedi. Ben Napoli'yi bekliyorum diye. Ben araya kıramayacağı insanları soktum.
Peki dedi, kahvaltı dedi. Biz kahvaltıya gittik. O kahvaltı oldu, sonrası oldu, bir de öğlen yemek oldu. Çok uzadı. İyi şey yaptık. Hatta sonra demiş ben hiç böyle bir başkan adayıyla tanışmadım diye. Sağ olsun. Çok güzel şeyler söylemiş bizim için. Bizim aramızda bir dostluk oluştu. O da e, işte bir kız babası vesaire. Ben e, o zaman dedim ki Ali Bey'e de. Sonra ben Mourinho'yla da görüştüm. Ama ben Mourinho'nun e, gözünde o şeyi görmedim. O kazanma hırsını görmedim. Onda bir doymuşluk vardı. Fakat Conte'de hem kimyamız çok uzadı, şey uydu. Hatta şöyle garip bir şey oldu. Böyle masanın karşısında konuşuyoruz işte öyle böyle kızdan bahsediyor, okulundan işte. İşte dedim Tottenham'da tam ne oldu dedim. Dedi ki ya dedi orada çok yalnız kaldım dedi. İlk defa yedi seneden sonra şampiyon yapan adam olacaksın dedim. Sen dedim Türkiye'nin kralı olacaksın dedim. Böyle bir konuşma yaptım. Hakikaten o anda da güzel geldi. O da ikna oldu. Biz ev bakmaya işte sözleşmeye kadar geldik. Neyse sonra ben çekilince biz Ali Bey'le buluştuk. Ali Bey'e dedim bence Mourinho'yla anlaşma. Niye dedi? Geçinemezsin dedim. Hırsı kalmadı aynen böyle dediğim gibi. Ama o Mourinho'yu e, tercih etti. Olabilir. Yine de şampiyon olabilirlerdi. Kısmet. Ama o işler öyle gelişti. İçinde bir ukde kaldı. Bir kere fark ettiyseniz farklı bir kampanya yürütmeye çalışıyorum. Yani herkes kavgayla beslendi bugüne kadar. Bugüne kadar kavga olmayan bir Fenerbahçe kongresi olmadı herhalde. Bu divanda da gördük bunu. Bu sadece Fenerbahçe değil, siyasette de böyle, diğer kulüplerde de böyle. Burada ben yani bir, bir, bir babayım yani hepimiz burada babayız. Çocuklara örnek olmamız lazım, gençlere örnek olmamız lazım ve bu birlik beraberlikle de bunu samimi olarak yapıyor olmamız lazım. O yüzden ben kavgadan uzak durmaya çalışıyorum. Yapıcı eleştiriye açığız. Önerilerimizi isterlerse <laughs> söyleriz, <laughs> soran yok. Ama, ama, ama e, bence Ali Bey de şaşırıyordur bu kadar açık, şeffaf ve mertçe bu işi yönettiğime. Tabii ki bunu bozmak isteyenler var. Ben mümkün olduğu kadar bunu böyle devam ettirmek istiyorum. Ama eleştireceksek ben gözlemliyorum, dinliyorum. Niye? Çünkü biraz önce de söyledim. Benim için önemli olan iyi başkan olmak. O yüzden iyi başkan olmak için de sorunları bilmek. Bazen geceler uykum kaçıyor. Hani yapamaz mıyım, edemez miyim, nerede daha yapmam lazım, nasıl yapmam lazım diye bunları düşünüyorum. Görüyorum ya ben burada böyle yapmazdım diyorum ve sonra ben haklı çıkıyorum. Kendimi böyle e, test ediyorum veya ne bileyim rahatlatıyorum. Mesela Fenerbahçe'nin bir karar mekanizmasında sorun var. Keza işte hoca durumu. Bir kararsızlık var. İşte biraz önceki bahsettiğim hoca şey gibi. İkincisi iletişimde büyük sorun var. Çok büyük sorun var iletişimde. Mesela bir örnek vereyim. Bir yönetici geçen gördüm uçakta oyuncuyla e, fotoğraf veriyor. Ama onu kendi hesabından koymuş. Fenerbahçe'nin hesabından ya bunu yapmamış. Ya kimse demiyor mu kardeşim bu bizim markamız burası, burası senden büyük. Bunlar beni üzüyor. Benim ben başkan olsam benim yönetimde bunu kimse yapamaz. Öncelik Fenerbahçe. O yüzden bu sadece o, o bir örnek diye verdim. Çok ciddi başka iletişim sorunlarımız var. Bir kere Samandıra'nın üzerindeki ölü toprağı kaldıracağız derken onu kastediyoruz.
Üçüncü konu futbol aklı.
Evet.
Bir üst akıl yok bizde maalesef. Mesela bir şey diyeceğim. Geçen bir yönetici çıkmış. Çok güzel, hep inşaat, işte şöyle para böyle para harcıyoruz. Yine bugün ya da dün demeç vermiş. Biz çağ atlattık.
Fenerbahçe gibi.
Ee, sadece yedi senede sportif başarı yok. Ee, işte gelir getiri inşaatlarda başarı var. Biz ikisini de yapacağız. Yani sadece e, sportif başarı yok. Böyle bir şey yok. Biz zaten sportif başarı için buradayız. Yani burayı sürekli bir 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 gösteri, bir şunları bunları yaptık diye sadece konu paraymış gibi habire bu tarafa çeviriyorlar. Şimdi bunu diyen yönetici çıkıyor, diyor ki Benfica maçından önce bu takım e, çok kolay bir takım, biz bunu yeneriz diyor. Bu olacak iş değil. Bunu spordan anlayan, sporcunun psikolojisinden anlayan insan diyemez. Yani dolayısıyla bir futbolda o yönetimde bir istikrar sorunu var. Kimin bir görev karmaşası var. Ama en önemlisi bir futbol aklı yok. Mourinho da büyük hatalar yaptı ama yalnız bırakıldı. Yani Conte'ye dediğim Tottenham'da ben yalnız kaldım dedi ve ben seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım derken bunu kastediyordum. Ben burada olsaydım Mourinho'ya da çalışırdım ve başarılı olurduk. Çünkü ben Mourinho'yu yalnız bırakmazdım. Yalnız bırakıldı. Hani istedikleri yapılmadığı zaman da karşı ya ben bunu sen bunu istedin, ben bu sebepten yapamadım denmedi.
Ee, ciddi şekilde şikayet etti tabii.
Bir kere söyledikleri hiçbir Fenerbahçe için kabul edilemez. Direkt kovulma sebebi. Ama burada bakmamız gereken şu. Bir şey yaparken bir acaba demen lazım. Yani bir argümanta, bir, bir tartışmaya kazanmak için girmeyeceksin. Haklıyı bulmak için gideceksin, doğruyu bulmak için gideceksin. O da bir insan, o da bir sürü tecrübesi var. Bu niye bunu dedi? Bu nasıl bu noktaya geldi?